Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Remzi Akoğlu, Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisi Burak Can Yılmaz. Bugün sizlerle beraber BLENDER'da bir elektrik devresi yapacağız. Hemen e, başlayalım. İlk olarak karşımıza bir küp geliyor. Bu küpü siliyoruz. Shift A ile plane ekliyoruz. E, edit moduna geçip şu iki vertex'i siliyoruz. Sonra bu iki vertex'i seçiyoruz ve sağ tık subdivide diyerek bunu bölüyoruz. Yeterli. Sonrasında obje moda geçiyorum. Bu şekilde e, bir resim, bir renk atamamız için şu, e, bunu bu bölüme geldikten sonra new dedik. E, bu bölümü emisyon yapıyoruz ki e, parlak olsun, dışarıya ele, şey ışık verebilsin. Color'unu şöyle elektriğe yakın bir renk yapacağız. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir renk görünmüyor. Dünyaya tıkladık. Dünyayı e, dünyanın rengini sıfır, e, karanlık yaptık. Yani simsiyah yaptık. Re, e, referans bölümüne geçtik ve bu şekilde gördüğünüz gibi kapkaranlık. Hatta bunları kaldırınca çok hiçbir şey görünmüyor. Arkadaşlar şimdi bunun e, elektriğin böyle zikzak yapısını verebilmemiz için modifier bölümünden Displace veriyoruz ve New'e tıklıyoruz. O kendi kendine atıyor. Normali Z eksenine çeviriyoruz. Lock'u Object. Sonrasında bu şekilde bu bölüme geçtik. İpek de, e, ipe bölüm, e, geçtiğimizde Blend değil Cloth bölümüne geldik ve onu seçtik. Add Modifier bölümüne geldik tekrardan. Şimdi Shift A ile bir tane Apple, e, Apple'den Plane X ekliyorum. G, Y eksenini şöyle kenara alalım. Sonrasında tekrardan elektriği seçtik ve Object bölümüne Apple'ye tıklıyoruz. Bakın şimdi Bakın şimdi arkadaşlar, e, bunun rengini dışarı vurabilmemiz için şöyle bu, e, şu bölüme geldik. Render alabil-, render al-, alabilmemiz için ayarlar yaptığımız bölüme Bloom, Bloom ekledik ve gördüğünüz gibi şu anda e, yani bir renk, bir elektrik görüntüsü almadı. Bunu yapabilmemiz için Edit moda geçiyoruz. Seçtikten sonra E'ye tıklıyoruz ve Z ekseninde minicik, çok küçük yaptıktan sonra tekrardan obje moda geçtik. Strength bölümünde üç yüz yaptığımızda bakın bakalım ne oluyor. Hatta gerçekten yüksek voltajda bir elektrik yapabilmek istiyorsanız eğer gerçekten çok büyük bir düzeyde yaptık. Şimdi üç yüz, e, üç yüz değil üç bin alalım bunu ki güzel bir görünüm alabilelim. Bakın parlaklık veriyor adeta. Daha az, yani elektriği böyle çok ışıl ışıl görmemize gerek yok. Şimdi buna nasıl bir, e, animasyon vereceğiz? Ability'yi seçtik. Bakın hareket ettirdiğimde sanki onunla beraber oynuyor. G'ye bakın. G X'e tıkladığımda bakın bakalım ne oluyor. Bakın yani şimdi G Y eksenini ilerlettiğimde sanki ilerliyormuş gibi görünüyor. Ama G X'e tıkla, G Z'ye tıkladığımda bakın bölümler değişiyor. Hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Shift pardon. Shift D Y ekseninde, hani merak edenler olursa diye. Shift D X Y ekseninde şu şekilde aldık. Bir tane de bundan Shift D dedik. Ay pardon. Tamam. Şimdi bunu seçtik. Ability değil, Ability e, iki olsun.
Bakın şimdi daha iyi, daha büyük bir şey yakalayabildik. Shift D X G Y. Şimdi arkadaşlar e, birinci bölümdeyken I locate, bir de bunu yüzüncü bölüme alıyoruz. G Z ile ne kadar yükseklik verirseniz o size kalmış, göz kararı. Locate dediğinizde bakın arkadaşlar animasyonu başlatalım. Elektrik efektimiz oluşuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel e, atıyorum iki nesne arasında bir elektrik görünümünü almak istiyorsak Shift A ile bir tane şu şekilde yuvarlak alalım. G X ile G Y ile şu şekilde sona ve sonrasında e, pürüzsüzlük kazansın. Shift D Y ekseninde bakın e, elektriğin şeyi rengi yani ışıltısı e, objelere de yansıyor. Bakın kapattığımızda ama bakın şöyle bir şey var. Yavaş başlıyor sonra bir anda hızlanıyor. Bunu nasıl kaldırabiliriz? Şu şekilde yapalım. Şunu seçelim. Geldik. Şimdi T'ye tıkladım bu bölümdeyken. Coordinate dedim. Bu daha kötü oldu. T layer. Bakalım şimdi. Tamam. Şimdi end'ine de yüze ayarlıyorum. Bakın sanki sonsuza kadar gidiyor. Yani hiç arada hiçbir durma şey falan yok. Şimdi arkadaşlar e, her videoda olduğu gibi nasıl render alınacağını da gösterelim.
Şu şekilde P N G değil A V. Daha is, e, nereye yükleyelim? Download bölümünden ismi ne olsun? Rig olsun ismi elektrik. Tamamdır. Şeyler belirlendi. Space dedim, şu şekilde şey yaptım ve View'den e, animasyon dedim ve kaydı alıyor arkadaşlar. seksen ve yüz. Pardon. Bakın arkadaşlar, sanki bir elektrikmiş gibi görüntüye sahip. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. iki saniyenizi almaz. Kanalımıza abone olup e, beğenmeyi ve zilleri, zili açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.